Selam arkadaşlar. Bugün üçüncü gün. Ee, dün bayağı gezdik.
Evet.
En son kiliseye giderken sizinle görüşmüştük.
Evet, kilise çok güzeldi. O merdivenlerden çıktıktan sonra mükemmel bir eee, manzarası vardı.
Manzarası vardı.
Sonra aşağı doğru yürüdük. Bir kaneo yolu vardı vesaire. Çok güzel. Orada da Aziz Yohanne Kilisesi vardı. Çok çok güzeldi. Aşırı güzeldi atmosferi. Ee, sonrasında akşamına Vukusno'da çok güzel bir köfte yedik. Bayağı iyiydi. Herkese evet,
Yemekleri çok iyiydi. Tam iftar zamanına denk geldiğimiz için e, bize çorbayı, hurmayı ve suyu ikram ettiler.
ikram ettiler.
Ayrıca hesap normalden daha uyguna gelmiş oldu.
Evet, çok uygun abi. sekiz yüz dinar ödedik. Ben köfte yedim. Kaşarlı köfte. Adı Sara diye geçiyor. Zişan, sen ne yedin aşkım?
Meşhurdur o Ben de e, tavuklu menü söyledim.
Evet.
Tabağı aşırı büyük. Yani ben yiyemedim.
Bayağı ben bile doydum kendi tabağımla.
Yarısını zor yedim. Evet.
Normalde kolay kolay doymam. Ortaya da yok, cacık değil.
Cacık söyledik. Tarator söyledik.
Tarator söyledik ama daha garip bir şey geldi. Havuçlu.
Taratorları cacık gibi bu arada.
Evet, havuçlu değildi ama tadı çok güzeldi.
Tavsiye ediyoruz kesinlikle.
Evet, sonra toplam sekiz yüz dinar tuttu bu arada.
Yani Türk lirası ne kadara geliyor?
dört yüz elli beş yüz lira gibi bir şey.
İki kişi karnımızı çok rahat doyurdu.
Türkiye'de mümkün değil bu fiyata. Bir de en meşhur yeni yani. Ee,
Ee, sonra oradan çıktık. Ee, o dükkanın tam karşısında bir tane baklavacı vardı.
Türk baklavacı.
Evet, Antep baklava.
<laughs>
Oradan biraz baklava aldık. Onlar da yirmi beş dinar olarak, yirmi yirmi beş dinar civarıydı. Tane olarak satıyorlar.
Evet. Yani kilosu yine de iki yüz seksen üç liraya geliyor.
Sonra ne yaptık? Market gezdik. Aynen, Türkiye'dekine göre çok daha uygun tatlısının fiyatı.
Evet.
Böyle.
Bugün, bugün de yola çıktık. Arnavutluk sınırından geçtik. Tiran'a gidiyoruz.
Evet. E, sınırdan geçerken hiç tedirgin olmanıza gerek yok. Çok kolay bir şekilde geçiyorsunuz.
Hiçbir şey de sormadılar.
Biraz sadece bekletiyorlar. Evet, hiçbir şey sormuyorlar.
Tipinize bakıyorlar sadece. <laughs>
<laughs> Aynen. E, gün içinde devam edeceğiz. Size haberdar ederiz. Bye.
Bye bye.